Merhabalar, bugün yeni bir şey deneyeceğiz. Yeni hesabımdayım. Yaklaşık 10 saatlik bir oyun süresi var ve seçkin değil. Buradaki kasa açılımına göre <laughs> aynı zamanda benim çıkardığım çöpler burada. Onları attım. Buradan Fever kasasını açacağım yine. Bu videonun sponsoru Skins Monkey. Skins Monkey, istemediğiniz skinlerinizi anında yenileriyle değiştirebileceğiniz bir takas sitesidir. İlk takasınızdan 5 dolara kadar bonus alabilmek için tek yapmanız gereken adastra kodu ile 10 dolardan yüksek bir takas gerçekleştirmek. Bonusun tamamından faydalanabilmek için en ideal takas 100 dolar olmalıdır. Peki ya envanterinizde hiç skin yoksa? O zaman bakiye yükle kısmından adastra kodu ile %30 yerine %35 ekstra bonusla yükleme yapabilirsiniz. Link açıklamada. Bakalım yeni hesabın şansı var mıymış? Bunu deneyip görmüş olacağız. Ama ondan önce arka plandan kurtulmak istiyorum. Burada kalabilir, sıkıntı yok. Hemen açalım. Yani ana hesapta çok kasa açtık ve hiçbir şey çıkartamadık. O yüzden burada da pek ümidim yok açıkçası. Görevde kullanılmış. Yine de denemek istedim. Bu da işe yaramazsa belki... Bad Trip. Bait'i. Hemen yanımızdaydı. Tabii buradan güzel bir pembeye, hani Star Trek Minimal Wear tarzı veya AWP Printstream'e tamamız tabii ki de. 0.16. Ay ay. Onun dışında tabii ki de altın istiyoruz. Başka bir şeyde gözümüz yok. Çok kırmızı gösteriyor ama sadece bait gibi duruyor şimdilik. Yani hepsi de FAMAS. FAMAS istemiyorum ya. Lütfen. 3, 2, 1. Haydi. Ver güzelinden bir şey bana ya. Daha mor bile çıkartamadım. <laughs> Yavaşlamıyorum hiç, devam. Tamam. Moru verdi. Star Trek bayağı kötü. Görevde kullanılmış ama en ucu ucuna böyle hani 35 olsa zaten Well-Worn oluyor galiba. Berbat, yapacak bir şey yok. Kasadan anahtara gittim. 3, 2, 1. Arkadan hala train sesi geliyor. Biraz kötü oldu. Aynı yere geldi, bir sonrakini attı sadece. Hatta dur, şu sinirimi bozmaya başladı.
Bir şeyler çıkartırsam hani en azından bir pembe falan çıkartırsam burada bir hani 50 kasa falan daha açabilirim ama şu anlık iyi gitmiyoruz. Ümidimiz bayağı yerlerde. Bakalım. Valve'ın gözünde şu an oyunu oynamayan, yeni başlayan biriyim. At bana bir şey de oynayayım şu oyunu hadi. Beni oyuncuların arasına çekmek istemez misin? Hı? İstemiyor. <laughs> Sen oynamasan da olur diyor şu an bana. Kötü şansımız her yerde devam ediyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Ah! Ah, neler diyorsun? Neler diyorsun? <laughs> Ya kötü ama ya. Well-worn biliyor musun? Ben ya da kötü field tested. Aa, kalbim çok hızlandı. Abi o kadar uzun zamandır çıkartamıyorum. Bu muydu yani? Bu muydu? Yeni bir şey olması mı gerekiyor? Yeni hesap olması mı gerekiyor? Şaka gibi ya. Eskimiş aynen. Olsun. Print Stream Print Stream'dir. Aa. Nasıl şoka girdim ya. Şaka gibi ya. Kârdayız her türlü. Kaç? 60-70 dolar en azından da. Lan 200 kasa açtım lan şeyde. Main hesapta. 200 kasada çıkmadı, burada tekte çıkıyor. Yürü git ya. Back to back. Arka arkaya gelir mi? <laughs> O kadar da aç gözlü olmamak lazım. Ay ay. Minimal wear veya FN olsaydı. Üf. Olsun. Eskimiş de eskimiş. Sıkıntı yok. O da iyi. Ama cidden şaşırttı beni. Son kasadan bana bir bıçak verir misin? <laughs> Buradan havalara uçarak ayrılayım. İki pembe geçti bize, yine Max 7 attı. Genel olarak kârdayız. Yani buradan bir kırmızı çıkarınca artık bize <laughs> kasa açmak düşer herhalde. Daha fazlasını da göreceğiz o zaman. Ya bu hesapta ya da yeni bir hesap açıp onda tekrar denerim. Bu sefer biraz daha büyük bir şey deneriz muhtemelen. Abi nasıl ya?
Cidden inanılmaz. Vay be. 0.40 da baya kötü ama neyse. <laughs> Evet. Hemen. Ah. Ya şaka mısın sen? Heh. <laughs> Evet. Bu kadar kasayla AWP çıkarmayı başardık. Halbuki 200 kasada bir kırmızı çıkartamamıştık. İlginç. Yorum yok. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.